Arkadaşlar, Endonezya'da kediler böyle. Farklı olarak tüyleri kısa bunların. Aynı zamanda kuyrukları da kısa. Yani bu bilerek kesiyorlar mı yoksa kuyrukları mı bu kadar bilmiyorum. Onun dışında kendini sevdiriyorlar. Ortak yanları ise yine motosikletlerde uyumaları. Bakın, görüyorsunuz kedilerin kuyruklarını, kısa kısa. Görüyorsunuz bak, pis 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 pis. Görüyorsunuz bak arkadaki sarı kedinin. Çoğunun, çoğunun değil, %90'ının, 95'inin kuyrukları kısa arkadaşlar. Biz bunun kuyruklarını kesiyorlar sandık. Biliyorsunuz Türkiye'de büyücülükle falan bu kuyrukları kesiyorlar. Ama sonra öğrendik ki bu kedilerin modeli böyleymiş. Yani bunlar kısa kuyrukla doğuyorlarmış. Kuyrukları kısaymış, kesilmiş gibi görünüyormuş. Bu onların kendi cinsi. Gel. Pis, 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 pis. Gördünüz mü kuyruğunu? Ve tüyleri de kısa oluyor. Şu kuyruğa bak, Doberman hepsi. Kuyrukları kısa, tüyleri kısa. Farklı bir kedi türü.